Parfümünle kadını nasıl etkilersin? Bu konuda aslında birazcık açık konuşacağım. Eğer sizler de benim gibi yakışıklı değil de ortalama bir tipteyseniz parfümünüzle kadın etkilemezsiniz arkadaşlar. İlk başta karşınızdaki kadın eğer tanımadığınız birisi ise sizi görüntü anlamından beğenmek zorunda. Hele hele Türkiye'de bu işler daha da zor. Yani bir kadından iltifat bekleme, tanımadığın bir kadından iltifat bekleme muhabbeti çok zor. O yüzden ilk başta kadın görünüşe bakar. Ve gerçekten benim gibi ortalama bir görünüşe sahipseniz bu parfümle olmuyor arkadaşlar. Hani bana çok fazla soruyorsunuz. Parfümümle bir kadını nasıl etkilerim, etkileyemem. Eğer siz kadını parfümle etkilemek istiyorsanız siz zaten belli bir seviyeye kadar getirmiş olmanız gerekiyor. Yani first date'e kadar getirmiş olmanız gerekiyor. Çünkü kadın her zaman ilk başta görünüşe bakar. Mesela örnek verelim. Sokaktan iki kişi yürüyor. Birisi sensin. Ortalama bir tiptesin diyelim. Ve birisi de çok yakışıklı birisi. Ama sen güzel kokuyorsun. Ve kadın senin kokunu aldı. Ve kokunu aldığı gibi %100 eminim ki yakışıklı erkeğe bakacak. Çünkü kokuyla görüntüyü birleştirmeye çalışacak. Ne olur internette böyle yayılan yalanlara inanmayın. İstiyorsanız dünyanın en pahalı parfümünü giyin. Kadın ilk başta görünüşe, sonra kokuya bakar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.